Selam kripto meraklıları. Kripto yüz bir serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün kripto dünyasının en önemli konularından birine dalıyoruz. Cüzdanlar ve güvenlik. Peki sıcak ve soğuk cüzdan arasındaki fark ne? Metamask nasıl kurulur ve herkesin dilindeki bu seed phrase yani kurtarma anahtarı da neyin nesi? Hadi gelin, hepsini basit ve anlaşılır bir şekilde açıklayalım. İlk olarak sıcak ve soğuk cüzdanlar. Kripto cüzdanlarını varlıklarınız için dijital kasalar gibi düşünün. İki ana türü var. Sıcak cüzdanlar internete bağlıdır. Ulaşması çok kolaydır ama güvenlik riskleri daha yüksektir. Örnek olarak Metamask, Trust Wallet ve borsalardaki cüzdanları sayabiliriz. Soğuk cüzdanlar ise internete bağlı olmayan donanım cihazlarıdır. Bunlar daha güvenlidir ve uzun vadeli, yüksek değerli yatırımlar için harikadır. Ledger ve Trezor gibi örnekleri var. Yani kısaca özetlersek, sıcak cüzdan, iyilik kolaylık, soğuk cüzdan, yüksek güvenlik. Sırada popüler bir sıcak cüzdan olan MetaMask'ı kurmak var. Chrome web mağazasına gidin, Metamask eklentisini kurun, cüzdan oluştura tıklayın, bir şifre belirleyin ve sonra da seed phrase yani kurtarma anahtarı kısmına geleceksiniz. Bu kurtarma anahtarını bir kağıda yazın. Ekran görüntüsü almak yok. Yedekledikten sonra cüzdanınız kullanıma hazır. Artık para gönderip alabilir veya D A P denilen merkeziyetsiz uygulamaları kullanabilirsiniz. Peki, bu seed phrase yani kurtarma anahtarı nedir ve neden bu kadar önemli? Kripto cüzdanınızın ana anahtarı gibidir. Genelde on iki veya yirmi dört kelimeden oluşur. Bu kelimeler cüzdanınızı başka bir cihazda kurtarmanızı sağlar. Ama işin püf noktası şu: eğer biri bu kurtarma anahtarınızı ele geçirirse tüm paranıza ulaşabilir. Asla kimseyle paylaşmayın. Asla ekran görüntüsü almayın. Bir yere yazın ve güvenli bir şekilde saklayın. Bu anahtar şimdiye kadar sahip olduğunuz tüm şifrelerden daha önemli. Bugün cüzdan türlerini, Metamask kurulumunu ve kurtarma anahtarının önemini konuştuk. Unutmayın, bu dünyada güvenlik her şeydir. Kriptonuza siz hakimseniz, o gerçekten sizindir. Bu videoyu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basın ve abone olun. Kripto yüz birin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.